Her şey tatlıya bağlandı ya sonunda.
Hem de ne tatlı ha. <laughs> Düşünsenize, Tarık Efendi sittin sene çıkamayacak artık içeriden. <laughs>
Onun için üzüldüğümü söyleyemeyeceğim doğrusu.
Ben de.
Bakın çocuklar, evimde o adamın adını bir daha duymak istemiyorum. Şeytan görsün yüzünü.
Artık bunun şerefine bir tek atalım mı efendim?
Vallahi çok güzel söyledin damat. Haber verin de Mehmetler de gelsin. Şöyle keyifli bir akşam yemeği yiyelim. Benim rakıyı da açın.
Oo.
Hatta sen bize balık yaptır gelin.
Tabii.
Vallahi bizde bir fire yok da. Abimler akşam bu gece tatile gitmiyorlar mı?
Sırası mı şimdi? Yok tatil falan.
Aa, öyle deme anne. İkisinin de çok ihtiyacı var. Aslına bakarsan bu evdeki herkesin biraz şu kasvetten uzaklaşması gerek ya.
Tam yeni kavuşmuşken türlü adetler çıkarıyorsun başıma.